In the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control.
iPad'de mi?
Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Duo Squad bir şekilde Azeri bir kardeşimle oynamaya çalıştık.
Ya şöyle bir şey söyleyeceğim.
Tokilerden gerçekten bir türlü çıkamadık.
Sen de scope açmak nasıl?
Ekip üstüne ekip, ekip üstüne ekip, efsane adamlar vardı.
Elinle mi tutuyorsun yoksa açma kapı mı yapıyorsun?
Bir like atıp da kanala abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İyi seyirler.
Oha, adamlar silah atmış. Direkt aşağı kat oynadı. <laughs> Bekle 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 bekle. Bomba attım. Arkanda bir tanesi daha var. Sana çit salayım. Şu şu lootlara bak, zaten çit var bunlarda. Burada M dört de var. A V M'i ben seçtim. A V G almıyor musun? Tamam gel A V M'i sen al, ben A V G alacağım. Gel A V M'i al. Yok. beş tane daha mermi bıraktım. Ya fazla yakın durma şimdi, bombalarlar bunlar. Oha. Oha.
Geri dönüyorum. Adam bu evde bir yerde. Korktum lan. İkinci kat oynadım. Oo. Özüm kenarda durdum. Oha. Ya yapma. Ama sen de o birini çalmıştın. Aa, ayak sesi de var. Adam mı var?
Ya öyle bot gibi durulur mu? Yanıma gelsen iyi olur. Aynen. Vuruyorum bunu. Vurayım mı? Yatıyor olabilir. Yeri değil, otları gezecek. <laughs> Aa, aa, aa. Ya bunun yattığı yere baksana. Vallahi bilmeden geçtim üzerinden. Ya, ama imkanı yok. Ben buradan şimdi geçsem bu adam nerede ki?
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Toplam yirmi sekiz kill aldığımız efsane bir maçtı bence. Ee, video hoşunuza gittiyse arkadaşlar, buraya kadar da izlediyseniz destekleriniz için çok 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 teşekkür ederim.
Böyle oyun mu olur ya? Ya saat erken olduğu için şu an hepsi bot oyuncular.
Ee, aşağıya güzel bir yorum atarsanız mutlu olurum.
O yüzden böyle kolay.
Ee, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle gameplay videoları için lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha güzel videolar sizlerle beraber olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.